Canlarım selam, hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. elli günde T Y T Fizik kampımızın geldik yirmi beşinci gününün ödevlerine. Bugün sıvıların kaldırma kuvvetini öğrendik ve sizlere tam üç tane test ödevi vermiştim. Şimdi bu testlerin çözümlerini birlikte yapacağız. Benim gerçekten en sevdiğim konulardan bir tanesi, sadece şuna dikkat etmeni istiyorum. Konunun adı neydi? Sıvıların kaldırma kuvveti. Yani bu bir kuvvet konusudur. Dolayısıyla kuvvetlerin yönlerini güzel bir şekilde gösterdiğinde herhangi bir problem yaşamayacaksın. Şimdi canlarım, kaldırma kuvveti ile ilgili kitabımızdan test biri açtıysanız çayınızı suyunuzu, ben kendime bugün gerçekten yılan gibi bir kahve hazırladım. Neyi seviyorsanız onu hazırlayın. Böyle motivasyonunuzu tavan yapın ve soru çözümlerimize yüksek bir enerjiyle başlayalım efendim. Birinci soru, bak cümlelere çok dikkat edeceksin. Ne diyor mesela? Eşit kütledeki üç cisim, tamam. Sıvı içinde şekildeki gibi dengede kalıyor diyor. M cismi sıvıya battığına göre cisimlere etkeden kaldırma kuvvetlerini sıralayınız diyor. Şimdi canlarım, kütleler eşitse, şimdi ağırlık ne demektir? Kütle çarpı yer çekimi. Şimdi bunlar aynı ortamda. Dolayısıyla yer çekimi ivmeleri aynı. E kütlelerinin de aynı olduğunu soru söylüyor. O zaman bunların ağırlıkları aynıdır. Şimdi ağırlık nereye doğru gösterilir? Aşağı doğru, yani yerin merkezine doğru. O zaman K cisminin ağırlığını aşağı doğru kaç yazıyorsam, çünkü ağırlıkları eşit. L cisminin ağırlığına da aynı şeyi yazacağım. M cisminin ağırlığına da aynı şeyi yazmam gerekiyor. Şöyle tam ortasından aşağı doğru ağırlıkları ne diyelim? Her zaman otuz diyoruz. Hadi gelin yine otuz diyelim. Şimdi bunun ağırlığı otuz Newtonsa bununki de otuz Newton oldu. Bununki de otuz Newton oldu. Ağırlıklar eşit. Şimdi K cismi dengede değil mi? Yani sonuçta yukarı gidiyor mu? Gitmiyor. Aşağı gidiyor mu? Gitmiyor. Dengede ne demek? Aşağı çeken kuvvetler yukarı çeken kuvvetlere büyüklük olarak eşit olması lazım. Yani o da tabii ki de kaldırma kuvvetidir. Hemen buraya kaldırma kuvvetini yapıyorum. Ancak M cismi yere temas ettiği için yere bir etki yapıyor. Yerden de M cismine bir tepki kuvveti geliyor. İşte buna dikkat edeceksin. Yani K ve L'ye sadece iki tane kuvvet göstereceksin ama M'ye üçüncü bir kuvveti de göstermeyi unutmayacaksın. Şimdi dengede olduğuna göre yukarı doğru olan kaldırma kuvvetinin otuz olması lazım. Dengede olduğuna göre sonuçta bu da aşağıya da yukarı gitmiyor değil mi? Orada duruyor. O zaman aşağı otuz varsa yukarı otuz olmalıdır diyorum kaldırma kuvveti. Ancak burada kaldırma kuvvetine otuz yazamazsın. Çünkü buna da bir şey yazman lazım. Diyelim ki buna beş yazdın. Yani yerin tepki kuvvetine beş yazdın. O zaman kaldırma kuvvetine de yirmi beş yazman gerekiyor. Çünkü sonuçta M cismi de aşağı gidiyor mu? Gitmiyor. Yukarı gidiyor mu? Gitmiyor. O zaman aşağı olanlar yukarı olanlara eşit olması lazım. E şimdi zeminin tepki kuvvetine bir şey yazman lazım. Yani beş, on neyse bir şey yazacaksın. O zaman kaldırma kuvveti de buradan yirmi beş olmalı ki hani yukarılar otuz yapsın, aşağı otuz yapsın. Çünkü bu cisim de dengede. O zaman kaldırma kuvvetlerini sıraladık. K'nın kaldırma kuvveti otuz, L'nin ikisi otuz ama M'nin ikisi yirmi beş. Yani K L'ye eşittir. Onlar M'den büyüktür. Cevabımız D şıkkı.
Düşey kesiti verilen kaptaki sıvıda şekildeki gibi dengede olan K L M cisimlerinin hacimleri sırasıyla V K, V L, V M'dir. Bu cisimlere etki eden kaldırma kuvvetlerinin büyüklükleri eşit olduğuna göre V K, V L, V M arasındaki ilişki nedir? Şimdi kaldırma kuvveti nereye doğru gösteriliyor? Yukarı doğru gösteriliyor. Hemen bunlara yukarı doğru bir kaldırma kuvveti göstereceksin ve eşit dediği için aynı şeyi yazacaksın. Mesela kaldırma kuvveti diyelim yirmi ise buna da yirmi etki ediyor, buna da yirmi etki ediyor. Yani eşit. Peki kaldırma kuvvetinin mantığı neydi? Yani bağıntısı neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G. Ve soru diyor ki bunların kaldırma kuvvetleri eşit. Şimdi bunlar aynı sıvının içerisinde değil mi? Evet. O zaman D sıvı herkes için aynı. Aynı ortamda değil mi? Evet. O zaman yer çekimi ivmesi herkes için aynı. E kaldırma kuvvetleri de aynı dedi. O zaman V batan aynı olacak. Bak cisimlerin hacimleri aynı olacak demiyorum. Batan hacimleri aynı olacak diyorum. Dolayısıyla K cisminin batan hacmi dediğimde neresini anlayacağız? İşte sıvıya giren burası. Buranın hacmi diyelim ki V kadar ise M cisminin batan hacmi tamamı, bu da V olmalı. L cisminin batan hacmi tamamı battığı için tamamı, bu da V olmalı. Yani batan hacimleri eşit. L ve M'nin tamamı battığı için tamamına V diyorum. Ama K'nın yarısı batmış, yarısına V diyorum. K'nın bir de batmayan yeri var, oraya da V diyorum. Dolayısıyla K'nın hacmi ne kadar oldu? iki V oldu. Ama L ve M'nin hacmi ne kadar oldu? bir V oldu. Yani K büyüktür, L M'ye eşittir. Cevabımız B şıkkı. Diyor ki içi dolu K cismi X, Y, Z sıvılarında şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Cisim Z sıvısında battığına göre sıvıların K cismine uyguladığı kaldırma kuvvetleri F X, F Y, F Z arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi canlar sonuçta K cismi aynı cisim değil mi? Yani bu sıvıya koysan da aynı cisim, bu sıvıya koysan da aynı, bu sıvıya koysan da aynı. Aynı cisim. O zaman K'nın ağırlığı değişir mi? Değişmez. Ağırlık nereye doğru gösterilir? Aşağı doğru. Hadi gösterelim. Şimdi K'nın ağırlığını böyle aşağı doğru gösterdim. Burada da aşağı doğru gösteriyorum. Burada da aşağı doğru gösteriyorum. Ve aynı cisim olduğu için ağırlığına da diyelim otuz diyeceğim. Buna otuz diyorum. Buna da otuz diyorum. O zaman buna da otuz dedim. Ancak üçüncü sistemde cisim dibe battığı için kaptan cisme doğru bir tepki kuvveti vardır. Yani sonuçta bu cisim kabın zeminine bir etki yapmıyor mu kardeşim? Yapıyor. O zaman kap da ona bir tepki gösterir. Yani yukarı doğru kabın tepki kuvvetini çizmen lazım. Bu tepki kuvveti olsun. Bir de sıvı tarafından etkeden kaldırma kuvveti var. Bu ikisini göstereceksin. Ama diğer iki şekilde sadece sıvı tarafından etkeden kaldırma kuvveti var. Yani tepki kuvveti diye bir şey yok.
Şimdi birinci sistemde K cismi dengede. Yani aşağı gitmiyor, yukarı gitmiyor. O zaman aşağı otuz varsa yukarıda otuzdur. Yani bu sistemde kaldırma kuvveti otuz çıktı. Yukarı doğru gösterdiğim şeyler zaten kaldırma kuvveti. Buraya geliyorum. E bu da dengede, aşağı gitmiyor, yukarı gitmiyor. O zaman aşağı otuz, yukarı otuz olacak diyorum. Bak hiç şüphe etmiyorum. Sonuçta dengede aşağı otuz, yukarı otuz. Aşağı otuz ise yukarı otuz olmalı. Ama sonuçta zeminin tepkisine bir şey yazman lazım. Diyelim ki on yazdın. O zaman otuza tamamlamak için kaldırma kuvvetine ne yazman gerekiyor? yirmi yazman gerekiyor. Yani Z'ye etkeden kaldırma kuvveti yirmi olmalı ki hani buradan yirmi, buradan da on, yukarılar otuz olsun, aşağıda otuz olsun. Çünkü bu cisim de dengede. Sonuçta bu cisim şu anda aşağı gidebiliyor mu? Gidemiyor. Yukarı gidebiliyor mu? Gidemiyor. E kardeşim bu denge demek. O zaman aşağı otuz, yukarı otuz. Demek ki kaldırma kuvvetleri neymiş? Z'ninkisi yirmi olduğu için en küçük. X ve Y'ninkisi otuz olduğu için birbirine eşit. X Y'ye eşit, Z onlardan küçük. Cevabımız C şıkkı oldu. Başlangıçta sıvı seviyesi altı yüz santimetre küp olan sıvı dolu kaba X ve Y cisimleri sırasıyla bırakılınca sıvı seviyeleri şekildeki gibi oluyor. Buna göre cisimlere etkeden kaldırma kuvvetlerini sıralamamı istiyor canlarım. Şimdi kaldırma kuvvetinin matematiksel bağıntısını unutmayacağız. Neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G, yani yerçekimi ivmesi. Şimdi sıvı seviyesi altı yüz iken X'i attığımızda sekiz yüze geliyor. Demek ki X'in hacmi yani V X eşittir iki yüz santimetre küptür. Çünkü altı yüzden sekiz yüze çıkmış ve bunun tek nedeni var. X orada yer kapladığı için. Yani X orada iki yüz santimetre küp yer kapladığı için sıvı seviyesi iki yüz artıyor. Şimdi X varken içine bir de Y atıyorum ve bir bakıyorum dokuz yüz oluyor. Yani sekiz yüzden yüz daha arttı. Demek ki Y cisminin hacmi de yüz santimetre küptür diyorum. Bu da bitti. Şimdi bunlar varken bir de Z atıyor ve bin oluyor. Yani dokuz yüzden bine yüz daha arttı. O zaman ne diyeceğim? Z cisminin hacmi de eşittir yüz mü diyeceğim? Hayır. Dikkat et. İşte burası çok önemli. Z'nin tamamı batmıyor. Yarısı batıyor. Batmayan kısmı sıvıyı yükseltmez. Batan kısmı sıvıyı yükseltir. Dolayısıyla bunun sadece batan kısmı yüz santimetre küptür. E tamamı kaçtır? Tamamı iki yüzdür tabii ki. Ama kaldırma kuvveti yani V Z dersem şöyle yapalım. Z cisminin hacmini bana sorarsan evet tamamı iki yüz santimetre küp derim. Ama Z cisminin batan kısmının hacmini sorarsan yani sadece şu alt kısmını yüz demem gerekiyor. Çünkü sıvı seviyesinde yüz santimetre küplük bir değişim oldu.
Şimdi kaldırma kuvveti zaten V batan çarpı D sıvı çarpı G değil mi? O zaman X'e etkeden kaldırma kuvvetini yazıyorum. X'in tamamı batmış. Dolayısıyla V batan yerine iki yüz yazacağım. iki yüz çarpı D sıvı çarpı G yazacağım. Y'ye etkeden kaldırma kuvveti. E bakıyorum Y'nin de tamamı batmış. O zaman Y'nin hacmi kaç? yüz. Hemen yazıyorum. yüz çarpı D sıvı çarpı G. Tamam. Peki Z'ye etkeden kaldırma kuvveti F Z eşittir. Hacmi iki yüz ama beni ilgilendirmiyor. Beni batan kısmı ilgilendiriyor. O yüzden yüz çarpı D sıvı çarpı G. Bunlar zaten aynı. Dolayısıyla X'in kaldırma kuvveti en büyük. Y ve Z'nin ikisi birbirine eşittir. Sorumuzun cevabı da B şıkkı oldu. Hacimleri eşit olan, burası çok çok önemli. K L M cisimlerin sıvı içerisindeki denge durumları veriliyor. M cismi kap tabanına baskı yapmadığına göre cisimlerin ağırlıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi canlarım, M'nin kabın dibine baskı yapmaması ne anlama geliyor? Yani M kabın dibine oturmamış. Yani M batan bir cisim değil. Eğer M batan bir cisim olsaydı kabın dibine baskı yapardı. E soru diyor ki baskı yapmıyor diyor. Dolayısıyla ben M cismini şöyle hayal edeceğim. Yani sanki kabın çok aşağısında ama kabın dibine oturmamış bir cisim olarak hayal etmem gerekiyor. Çünkü soru bana özellikle bunun kap tabanına baskı yapmadığını söylüyor. Yani K cismi yüzen bir cisim. Bir kısmı sıvının içinde, bir kısmı dışında yüzüyor. L cismi sıvının tamamen içinde ve herhangi bir yerinde dengede kalmış, yani askıda kalmış. M cismi de kabın tabanına baskı yapmadığına göre dediği için o da askıda kalan bir cisimdir. Dolayısıyla bu mantığa göre soruyu çözüyorum. Şimdi bana diyor ki hacimleri eşit diyor. Kaldırma kuvvetinin mantığı neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G şeklindeydi. Bu cisimlerin hacimleri aynıymış. Örnek veriyorum. Hepsinin hacmi ne olsun? üç V olsun. O zaman L cisminin hacmi tamamen böyle üç V'yi yazdım. K cisminin üç V hacmi var ama hepsi batmamış. Yani mesela iki V'si batmış, V kadarı da batmamış. M cisminin tamamı sıvının içinde olduğu için M cisminin de hacmine ne yazacağım? Aynı şekilde üç V yazacağım. Çünkü bana hacimleri eşit dedi. Şimdi gelelim bunlara etkeden kaldırma kuvvetlerine. V batan çarpı D sıvı çarpı G yapacağım. K cisminin batan kısmı iki V. O zaman K'yı etkeden kaldırma kuvveti iki V çarpı D sıvı çarpı G olacak. L'yi etkeden kaldırma kuvvetine gelelim. Batan kısmı üç V. üç V çarpı D sıvı çarpı G olacak. M'yi etkeden kaldırma kuvveti yine üç V battığı için üç V çarpı D sıvı çarpı G olacak. Ben buradaki D S G'leri görmek istemiyorum. O zaman iki V olan yeri yirmi gibi düşüneceğim. üç V olan yerin sonucunu otuz çıkmış gibi düşüneceğim. Bu da üç V olduğu için bunu da otuz olarak düşüneceğim.
Kaldırma kuvveti nereye doğru gösteriliyor? Yukarı doğru. O zaman yukarı doğru kaldırma kuvvetlerini hemen şöyle gösterelim. Buraya da bir kaldırma kuvveti gösterdik. Şimdi K'yı etkeden kaldırma kaçtı? yirmi idi. Hemen yukarı yirmi yazdım. Peki K cismi dengede değil mi? Dengede. Yani aşağı gidiyor mu? Gitmiyor. Yukarı gidiyor mu? Gitmiyor. O zaman dengede. Dengede ise yukarı çeken yirmi ise aşağı çeken de yirmi olmalı. İşte K cisminin ağırlığı yirmi Newton olarak bulundu. L'ye geliyorum. Yukarı çeken kaldırma kuvveti otuz. Hemen yazdım otuzu. E dengede mi? Dengede. Yukarı gitmiyor, aşağı gitmiyor. O zaman aşağı doğru olan da otuz olmalı. Yani L cisminin ağırlığı otuz çıktı. M'ye geliyorum. Kabın dibine baskı yapsaydı zeminden yukarı doğru bir tepki kuvveti çizerdik. Ama baskı yapmıyor dediği için bunu çizmiyorum. M cisminin kaldırma kuvveti otuz. O zaman yukarı doğru otuz yazıyorum. Aşağı doğru ne yazacağım? M cisminin ağırlığı. Sonuçta bu cisim de dengede. Yukarıya da aşağı gitmiyor. Yukarı otuz varsa M cisminin ağırlığı da tabii ki de otuz olmalıdır. Dolayısıyla M'nin otuz, L'nin de otuz olduğu için M ve L'nin ağırlıkları birbirine eşit. K onlardan küçük çünkü o yirmi çıktı. Sorumuzun doğru cevabı da E şıkkı olarak bulunuyor canlarım. Sıvı içine atılan küp biçimindeki homojen cismin denge durumu ve yüzeylerine etkeden basınç kuvvetleri şekildeki gibidir. Buna göre cisme etkeden kaldırma kuvveti hangi kuvvetlerin bileşkesine eşittir? Şimdi konu anlatımımızda bahsetmiştim. Kaldırma kuvvetinin mantığı aslında cisme etkeden basınç kuvvetlerinin bileşkesidir. Yani toplamıdır. Yan taraflardan etkeden basınç kuvvetleri eşit olduğu için bunlar birbirini dengeliyor. Yani bunlar birbirini götürüyor. Çünkü derinlik aynı. Basınç kuvveti dediğimiz şey zaten H çarpı D çarpı G çarpı S değil mi? S'leri aynı. Yani buranın kesit alanı yüzeyiyle buranın yüzeyi aynı. S'ler aynı, G'ler aynı, sıvı aynı. Dolayısıyla bunun kabın derinliğine olan mesafesi de aynı. Her şey aynı. Yani F bir ve F iki birbirini ne yapıyor? Büyüklük olarak eşit olduğu için F bir ve F iki birbirini götürüyor. O zaman kaldırma kuvveti F dört ile F üçün farkı oluyor. Yani F üçün yüksekliği az olduğu için F dördün yüksekliği daha fazla olduğu için diyelim ki burası H, burası iki H. Biz F üçü hesaplarken ne diyoruz? H çarpı D çarpı G çarpı S diyoruz. Ancak F dördü hesaplarken derinliği iki H ya buranın. O zaman iki H çarpı D çarpı G çarpı S diyoruz. Ve F dört F üçten büyük. İşte bundan bunu çıkarttığımız zaman iki H D G S'den bir H D G S'yi çıkarttığımız zaman neyi bulmuş oluyoruz? Şöyle çıkartma işlemi yapalım. F üçü çıkarttık. bir H D G S kaldı. İşte bu cisme etkeden basınç kuvvetlerinin toplamını bulduk ve bunun da adı kaldırma kuvvetidir. Dolayısıyla kaldırma kuvvetinin hangi ikisinin bileşkesi olduğunu anladık. F üçün ve F dördün bileşkesine kaldırma kuvveti diyoruz. Yan taraflar birbirini dengelediği için. Yani sorumuzun cevabı baktığımızda F üç ve F dört A şıkkı oldu. K cismi taşma düzeyine kadar sıvı dolu bir kaba bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor ve toplama kabında bir miktar sıvı birikiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur?
Konunun en önemli notlarından bir tanesi neydi? Kaldırma kuvveti yer değiştiren sıvının ağırlığına eşittir. Peki yer değiştiren sıvı ne demek? E, taşırmalı bir kap olduğu için yer değiştiren sıvı demek taşan sıvı demektir. Dolayısıyla buradaki taşan sıvının ağırlığı eşittir kaldırma kuvvetinin büyüklüğüne. Ne demek istiyorum? Şimdi canlarım bu cismin hacmi diyelim V, V, iki V olsun. Bu cisim ne kadarını sıvıya batırdı? V kadarını. Dolayısıyla V kadarını sıvıya batırdığı için dışarı taşan sıvının hacmi de V kadar olur. Yani iki V'sini batırsaydı iki V kadar sıvı taşardı. Dolayısıyla dışarı taşan sıvının hacmi V. Şimdi sıvının öz kütlesine D S diyelim. O zaman dışarı taşan sıvının öz kütlesi de D S'dir. Peki bir cismin öz kütlesi kütlesi bölü hacmi mantığından kütlesini bulmak için D ve V'yi çarpmıyor muyum? Çarpıyorum. Peki taşan sıvının kütlesi ne olur? V çarpı D sıvı olur. Peki ağırlık neydi? Kütleyi yer çekimiyle çarpıyoruz. Yani bu kütleydi. Bunu yer çekimiyle çarpacağız. Tamam. V çarpı D S çarpı G. İşte taşan sıvının ağırlığını sizlere gösterdim. Peki kaldırma kuvveti dediğimiz şey neydi? Kaldırma kuvveti eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G. Bu cismin batan hacmi neresi? V kadar. O zaman V çarpı D sıvı çarpı G. İşte kaldırma kuvveti, işte taşan sıvı. Birbirine eşit değil mi? Eşit. Mantık bu. Şimdi diyor ki K cisminin kütlesi taşan sıvının kütlesine eşittir diyor. Şimdi canlarım, K cismini etkeden kaldırma kuvvetini nereye doğru gösteriyorum? Yukarı doğru. Tamam. Peki ağırlığı nereye doğru gösteriyorum? Aşağı doğru. Peki K cismi dengede mi? Dengede. O zaman aşağı doğru bunun ağırlığı eğer kırk Newton ise yukarı doğru kaldırma kuvvetinin de kırk olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Çünkü dengede, yani aşağı çeken yukarı çeken eşit. Demek ki bunun ağırlığı kırk ise kaldırma kuvvetine de ben kırk dedim. Şimdi taşan sıvı zaten kaldırma kuvvetine eşit değil mi? Dolayısıyla taşan sıvının ağırlığına da ben kırk demeyecek miyim? kırk diyeceğim. Yani bana diyor ki K'nın kütlesi taşan sıvının kütlesine eşittir. E K'nın ağırlığı taşan sıvının ağırlığına eşit ise kütleleri de eşittir. Çünkü aynı ortam zaten. Yani ağırlık dediğimiz şey kütle çarpı yer çekimi, aynı ortam olduğu için G'leri aynı. O zaman ağırlıklarını aynıysa kütleleri de aynı oluyor. K cisminin ağırlığı kırk, taşan sıvının ağırlığı kırk. O zaman kütleleri de birbirine eşittir. Kesinlikle doğru. Diyor ki K cisminin V bir kadar kısmının kütlesi taşan sıvının kütlesine eşittir diyor. Hayır. K cisminin bütün kütlesi taşan sıvının kütlesine eşittir. Yani V bir kadarının değil. Böyle bir şey yok, bu yanlış. Diyor ki taşan sıvının ağırlığı cisme etkeden kaldırma kuvvetine eşittir. Zaten sabahtan beri neyi anlatmaya çalışıyorum? Bunu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bu da doğru. Sorumuzun doğru cevabı bir ve üç, yani D şıkkı.
Ve geldik bu testin son sorusuna. Diyor ki tamamen su dolu bir taşırma kabına suda çözünmeyen içleri dolu K ve L katı cisimleri ayrı ayrı yavaşça bırakılınca her ikisi de eşit hacimde su taşırıyor. Buna göre niceliklerinden hangileri farklı olabilir diyor. Şimdi bizim iki tane taşırmalı kabımız var. Ağzına kadar suyla doldurduk. Kenarda da böyle taşan sıvıyı biriktirmek için bir kap yaptık. Aynı şekilde bir diğer kabı da taşırmalı kap yaptım. Çünkü iki tane farklı cisim bırakacağım. Bunu da ağzına kadar doldurdum. Soru bana diyor ki K ve L katı cisimlerini diyor ayrı ayrı sıvılara bırakıyorum, yavaşça bırakıyorum ve ikisi de eşit hacimde su taşırıyor diyor. Yani buraya taşan suyun hacmi ne kadarsa hacmi de o kadar oluyor değil mi canlarım? Peki sıvıyı neden taşırır? Sıvının içerisinde yer kapladıkları için. Yani ben şöyle diyebilir miyim? Mesela benim bıraktığım cisim iki bölmeli ise bir bölmesi batmış ise sadece batan bölmesi kadar sıvı taşırır. Evet. Yani burası V, burası V ise bu cisim iki V kadar sıvı taşırmaz ki. V kadarı girdiği için dışarı V kadar sıvı taşırır. Şimdi bu K cismi olsun. Peki L cismini bilmiyorum nasıl bir cisim olduğunu. Ama onun da V kadar sıvı taşırdığını biliyorum. Belki de L cismi şu şekilde bir cisimdir. Yani tek bölme ve hacmi de V'dir. E V kadar yer kapladığı için V kadar da sıvıyı dışarı taşırır. Herhangi bir hata var mı? Yani taşan sıvıların hacimlerinin eşit olması bana sadece şunu söylüyor. K ve L cisimlerinin sıvı içinde kapladıkları yer aynı. Çünkü sıvı içinde kapladığı yer kadar sıvıyı dışarı taşırır. K cismi on bölmeli de olsa bir bölmesi sıvıya batıyor. Yani V kadarı sıvıya giriyor ve V kadar sıvı taşıyor. L cismi kaç bölmeli olduğunu bilmiyorum. Belki de bir V'dir. V kadar sıvıya giriyor. Yani sıvıya giren kısımları bak bunun da V kadar olmalı. Bunun da sıvıya giren kısmı V kadar olmalı ki ikisi de V kadar sıvı taşırsın. Garanti olan tek şey bu. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Diyor ki hangileri farklı olabilir diyor. Cisimlerin hacimleri farklı olabilir mi? Olabilir. Bak K cisminin hacmini ben ne yaptım? iki V yaptım. V'si içeride, V'si dışarıda. Ama L cisminin hacmini sadece V yaptım. Dışarıda hiçbir şey yok. O zaman hacimleri farklı olabiliyor. Öz kütleleri e farklı. Bak benim verdiğim örnekte K'nın öz kütlesi sıvıdan küçük. Çünkü yüzüyor. D K küçüktür D sıvı yüzdüğü için. Ama L'nin öz kütlesi sıvıya batmış. Demek ki L'nin öz kütlesi sıvıdan büyük. Yani biri sıvıdan büyük, biri sıvıdan küçük olabiliyor mu? Olabiliyor. Yani öz kütleleri farklı olabiliyor. Suyun cisimlere uyguladığı kaldırma kuvveti. Şimdi kaldırma kuvveti dediğimiz şey neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G idi. Şimdi bunların sıvıları aynı. İkisi de su. Yer çekimi ivmeleri de aynı. Aynı ortamda. O zaman bunların üstünü çizebilirim. Peki batan hacimleri aynı mı? E bakıyorum. Bunun batan hacmi de V kadar. Bunun batan hacmi de V kadar. Zaten soru bana ne diyordu? Taşırdıkları sıvıların hacimleri eşit diyordu.
E ne kadar sıvı taşırırlar? Batan hacimleri kadar. E demek ki bunların batan hacimleri aynı. Yani buna da V yazacağım. D sıvı çarpı G yapacağım. Yani K'yı yaparken. L'yi yaparken de aynı şekilde V çarpı D sıvı çarpı G yapacağım. Yani kaldırma kuvvetleri yüzde yüz aynıdır. Farklı olamaz. Peki cisimlerin kütleleri. E kütleleri farklı olabilir. Zaten öz kütleleri farklı olabiliyor dedim. Kütleleri de farklı olabilir. Şöyle göstereyim size. L cismini etkeden kaldırma kuvveti yukarı doğru kaç olsun? Diyelim otuz olsun. O zaman K'yı etkeden kaldırma kuvveti de yukarı doğru otuzdur. Çünkü az önce söyledim, kaldırma kuvvetleri eşit büyüklükte. Tamam. K cismi dengede. O zaman aşağı doğru da ağırlığı ne olmalı? otuza karşılık otuz olmalı. Yani K'nın ağırlığını otuz olarak kabul ettim mi? Evet. Geliyorum L'ye. E, L cismi batmış. Battığına göre yukarı doğru kap tarafından bir normal kuvveti var mı? Hani L kaba bir etki yapıyor. Kap da L'ye bir tepki gösteriyor mu? Gösteriyor. Bu tepki diyelim beş olsun. O zaman yukarı doğru otuz beş yapmadı mı? Aşağı doğru da otuz beş olmalı. Çünkü bu da dengede. Aşağı gitmiyor, yukarı gitmiyor. Dengede. O zaman otuz beş. Yani L'nin ağırlığı al sana otuz beş. Yani ağırlıkları farklı olamıyor mu kardeşim? Olabiliyor. Ağırlıkları farklıysa kütleleri de farklıdır. Çünkü ağırlık dediğim zaten M çarpı G. Ortam aynı, G'ler aynı. Ağırlıkları farklı, kütleleri farklı anlamına geliyor. Demek ki bu da farklı olabiliyor. Sorumuzun cevabı bir, iki, dört yani E şıkkı oldu. Bu videonun burada sonuna geldim. İkinci videoda görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bakmayı unutma. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.